Görüş daralıyorsa araba otomatik sağ ve sol aydınlatmasını yakıyor mercek. Hani viraj aydınlatması var ya. Bak bak, of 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 of. Buraya hızlı giren araba yandı. Arkadaşlar herkese merhaba. Şu an metrekareye ne kadar kilogram yağmur düşüyor bilmiyorum. Doğaçlama bir çekim yapacağım. Sürüşte böyle bir havaya denk geldim. Zaten arabamla da son dönemlerimdeyim biliyorum. Bu yıl sonuna kadar satmayı düşünüyorum. Bu manzarada sürüş yapacağız arkadaşlar. Şu an şemsiyem olmasına rağmen, şu an şemsiyeyle olmama rağmen ıslanıyorum. Öyle bir yağmur var. Ama arabayla sürüş yapmak için heyecanlı bir hava. Bakın yağmurda daha güzel duruyor. Arabamı ne kadar beğensem de artık satacağım. Bir vlog çekecektim satışla ilgili. Hava bu kadar güzel olduğu için madem bu havada çekelim. İçinde görüşürüz. Bakalım bu havada sürmek nasıl olacak? Abi şu an araç içinde yağmur sesinden kendi sesimi duyamıyorum. İnanılmaz yağıyor arkadaşlar. Şuraya bakın. Kapıyı açtım. Şemsiye olmasına rağmen 5-10 saniyede burada kuru yer kalmadı yani. İnanılmaz kötü yağıyor şu an. Muhtemelen bir yerden sel haberi duyarsınız yani. Şöyle yavaşça gidelim. Yani görüş mesafesini düşürecek kadar yağıyor. Burası iklim olarak Karadeniz gibi 4 mevsim yağmıyor ama kış geldiği zaman Antalya bölgesinde yağmur başladığı zaman bu şekilde yağar arkadaşlar. Yani genelde biz alışkınız aslında. Şu an bu yağmura ben şaşırmıyorum ama vlog çekmek istediğim zamana denk gelmesi iyi oldu. Çünkü içerik oluşturmak istiyordum zaten. Çünkü bayağı ara verdik biliyorsunuz. En azından böyle değişik bir sürüş olsun. Doğaya karşı mücadele. Buğu yapmaması çok iyi. Bu arada yağmurda arabanızın buğu yapmasını istemiyorsanız hava sıcaklığına yakın bir dereceye alacaksınız arabanızı. Mesela şu an 15 derece, havada 16 derece bakın. Cama vereceğiz. Şu iç sirkülasyonu kapatacağız arkadaşlar. Onu kapatırsanız daha iyi çözebilirsiniz buğuyu. Bakın şu an camlarımda hiç buğu yok. Bunu kapatırsam belli bir süre sonra buğu yapmaya başlar. O yüzden bunu açmıyoruz. Konum bu şekilde olacak.
Yaya varmış da ben de göremiyorum ki. Vlog araba satılmasıyla alakalı olacak. İnşallah her şey yolunda giderse, yani bütçeyi denkleştirebilirsem arabayı yükseltmek istiyorum. Bu ne olabilir? Hem sizinle muhabbet edeyim hem size danışayım dedim. Şimdi arkadaşlar Insignia 2 yıldır bende zaten biliyorsunuz. Kafamda belli başlı araçlar var. Instagram'dan da süremiyorum ya, arabayı yavaşlatıyor. Instagram'dan da anket yapmıştım ne olsun diye. Aklımda bir Kia Sportage var SUV olarak. Artık inanılmaz bir SUV hissi oluştu bende. Sonuçta kızım büyüyor. Onu da arabayla gezdirirken falan. Açıkçası araba biraz basık. Biliyorsunuz Alman otomobilleri alçak oluyor içi. Kabin hissiyatı biraz gömük oluyor. O yüzden SUV olsun dedim. Yani çocuklu ailelerin biliyorsunuz algısı vardır işte, tatile giderken çocuğum yüksekte kalsın, arkada tabletle bir şeyler izlesin falan gibisinden. O yüzden bir SUV isteğim var. Sportage'ı çok beğeniyorum. Diğer SUV'lardan daha çok beğeniyorum. Hele Tucson'dan falan çok fazla beğeniyorum. Tucson böyle şey, bana biraz yani çok artistik bir makyajlı tasarımı var ama beni çekmiyor. Sportage hem benim yaşıma hitap ediyor. Yani C SUV olması bakımından büyük, oturaklı ağır bir araba. Kapı hislerinde bile bunu algılayabiliyorsunuz. Hem de o elegans kasalarda böyle arkada çift egzoz çıkışı falan arabayı kendine hayran bırakıyor bana. O var. BMW olabilir ama bütçem 700 bin liranın üzerine çıkamaz. Yani kredi çekeceğiz sonuçta. BMW'de şöyle söyleyeyim. Burada elektrik yok. Ya şuradan dönelim de. BMW ile ilgili de şöyle bir durum var arkadaşlar. BMW'nin arabalarında kilometre yüksek. Yani benim bütçeme göre alacağım BMW'de 200 binden aşağı 3 kasalarda 3 kasalarda 700 bin liradan aşağıya yok. Bende de kilometre takıntısı var. Ben araba aldığım zaman 100 bin kilometreden sonra pek almam. Bir kere aldım. 140 binde Polo almıştım. O zaman da gençtim yani. Param sadece ona yetiyordu. Evet, sel başlamış arkadaşlar. Bu gece herhalde bazı bölgelerde sel olacak. Ben hiç vakit kaybetmeden eve geçeyim. Bakın lastiğim şu an gömük bayağı. Kötü, İnşallah sel mel olmaz bu gece. Dediğim gibi BMW'de 700 bin lirada 200 bin kilometrenin altında araba yok. Bende kilometre takıntısı var. Yani ya mesela şöyle bir algı var. Arkadaş işte Mercedes'in, BMW'nin motoruna bir şey olmaz. Yayalar geçemiyor selden. Geçse de ayakları ıslanacak ki. Battılar şu an suya.
İşte BMW'nin, Mercedes'in motoruna işte 200 bin kilometrede, 300 bin kilometrede hiçbir şey olmaz, al. Tamam da arabanın kozmetik kısmı gidiyor. Yani o kadar kilometre yapmış arabada sadece motor değil ki dayanıklılık olan. Mesela ben BMW'lerde iç aksamda, özellikle direksiyonda, burada dokunmatiklerde, tuşlarda yıprandığını hepimiz biliyoruz. BMW'nin kroniği var yani. 3 kasalarda hele malzemelerde erimeler oluyor güneşten dolayı. Bir de kullanıcı kaynaklı sürtünmelerde daha fazla oluyor. Ben açıkçası içine bindim, bir araba 700 bin lira para vereceğim, içine bineceğim ama kozmetik sıkıntılar olacak. Bakın benim araba 103 binde şu an. Şuralara bakın, direksiyonuna bakın. Opel'e laf ederler genelde ama bak 103 binde şurada dökülme bile yok, hiçbir şey yok. Şuralarda çizik, tozuk, tırnak izi, şu bu, hiçbir şey yok. Ama 3 kasalarda 100 binden sonra bu başlıyor. Ya herkes diyor BMW BMW, tamam ama yok. Yani orada bir sıkıntı var. O benim hoşuma gitmiyor arkadaşlar. Bütçem daha fazla olsa zaten rakibinden C serisinden ben araba bakarım. Çok BMW'ci değilim o konuda. Beğeniyorum ama fiyat performans olarak konuşuyorum. Pek mümkün gözükmüyor bana. Onun dışında 700 bin liraya çıkacaksam o fiyatlara olabilecek şey var. Passat olabilir. Ama Passat'ta da şöyle yani bunun bir değişiğine geçmiş olacağım yani. Konfor olarak biraz daha iyisi olacak. Malzeme kalitesi olarak Insignia'nın daha iyisi olacak ama işte DSG rahatlığı olacak belki biraz. Biraz tipi değişecek falan. 2 ay 3 ayda sanki o arabayı ben yıllardır sürüyormuşum gibi hissedeceğim. Ben öyle düşünüyorum. Yani ben bir araba aldığım zaman ona bir yıl bana farklı hissettirmesi lazım yani. Mesela Corsa'dan buna çıktığım zaman nasıl B sınıfından D sınıfına atladım. Insignia 2 yıldır beni mutlu ediyor. Şu an hala mutlu ediyor da ben işte değişim istiyorum. O değişim de SUV'da olacakmış gibime geliyor. Passat da bana öyle hissettirecekmiş gibi geliyor açıkçası. Hani belki A4 falan olsa tamam, hani Mercedes şey olsa, belki BMW olsa anlarım ama onlarda da fiyatlarla kilometre falan kıyasladığım zaman, karşılaştırdığım zaman bana çok mantıksız duruyor. Şunu söyleyeyim, satılacağı zaman bana zaten Instagram'dan DM atıyorsunuz sürekli. Hocam ne zaman satacaksın, ne zaman satacaksın diye. Arkadaşlar satılacağı zaman zaten videoya koyarım ben kesinlikle. Şu an bütçesine baktığım zaman 500 bin lira ile 550 bin lira arasında bir bandı var bu arabanın. Ama benim arabada da ufak tefek kusurlar var. Mesela ön kaputta ufak tefek reçine, ağaç reçinesinden kaynaklı boya kalkmaları var. Dağılan değil de boyanın kozmetik kusuru var. Benden önceki sahibinde sağ iki kapıyı böyle anahtarla çizmişler. Uzun bir çizgi var orada. Ben orijinalliği bozulmasın diye onları boyatmamıştım. Onun kusuru var. Belki bunlardan hani fiyatta ben alırken açıkçası biraz pazarlık yapmıştım. O yüzden hatasız dersem biraz yalan olur. Ufak tefek kozmetik kusurları var. Sol ön tarafa bir tane Egea bize çarpmıştı hatırlarsanız. Kiralık araçla yandan girmişlerdi. Onu boyasız onarım yaptırmıştık. Bir tane kazan var zaten arabayla.
İşte orası hafif boya kalkmaları oldu. Boyasız onarım olduğu için çekişte düzeltilirken oralarda ufak tefek atmaları oldu. Ama boyattırmadım. O parça orijinal duruyor. Yani 9 yaşında bir araba zaten. Satarken beni üzecek ama karşıyı kesinlikle mutlu edeceğini düşünüyorum. Çünkü benim nasıl kullandığımı, titiz biri olduğumu biliyorsunuz. En azından fiyatı top, yani en üst seviyeye yakın bir şekilde tutacağım. Başlarım işte 540 bin, 550 bin lira. Şu an satıyor olsam mesela o fiyata koyarım. 2 ay sonra ne olur? Tabii ki bilemiyorum. Mesela şu an bakın ben yağmurlu yolda gidiyorum. Şu an yağmur yağdığı için arabam benim sol tarafı da aydınlatıyor bakın. Yani eğer görüşünüz daralıyorsa, bak sandalye uçmuş yola. Görüş daralıyorsa araba otomatik sağ ve sol aydınlatmasını yakıyor mercek. Hani viraj aydınlatması var ya. Bak bak, of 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 of. Buraya hızlı giren araba yandı. Şu an full su havuzundayız. Bakın arkadaşlar, otomatik solu aydınlatıyor. Görüş düştüğü zaman bu arabanın far teknolojisine, far olayına bayılıyorum. Biliyorum değiştirdiğim zaman başka arabada bu beni bu kadar tatmin etmeyecek. Ama en azından şu an en yakın tercih Sportage gibi duruyor bana. Sportage'la ilgili düşüncelerinizi merak ediyorum. Değiştirirsek olur mu? Belki de sürpriz başka bir araba olabilir. Onu da bilemiyorum. Ama bu yarın olacak bir şey değil arkadaşlar. En azından bir yıl başına kadar sürecek bir bütçe planlaması yapıyorum. Şu anki piyasada siz de çok iyi biliyorsunuz. 100 bin lira, 200 bin lira bir arabanın üzerine para artırmak bir şey yapmıyor. Yani şu an ben bunun üstüne 300 bin lira bile koysam Passat'ın fullünü alamıyorum yani. Ya da yeni kasa Insignia alamıyorum. Ya da SUV'ların modellisini alamıyorum yani. Artık makas o kadar açılmış ki paranın değeri kalmamış yani TL bazında. O yüzden hepimiz mağduruz biliyorum. Adam 10 maaşını biriktirerek Tofaş alamıyor şu an. Ondan biz de muzdaribiz. Ama bakacağız arkadaşlar. Evet, yağmurda bir video çekeyim, vlog çekeyim dedim. Şu an bu bir satış videosu değildir ama süreç yakın. Benden Insignia ile ilgili POV çekimler istiyordu arkadaşlarımız. Onu yapayım dedim ama iklim çok müsait değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu havada sürüş yapılmaz. O yüzden kısa bir video olsun size. Sonra gene bir POV sözüm olsun. En azından yeni aracımla yeni videolar, yeni içerikler oluştururuz. Bu süreçte de arkadaşlar tatil döneminde de yeni araçlar bulduğumuz zaman içerik üretmeye devam edeceğim zaten. Karşınıza çok çıkamıyorum, kusura bakmayın. İmkan olduğu sürece videolar çekmeye devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Yağmurlu bir Insignia akşamından benden bu kadar. Umarım her şey gönlünüze göre olur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.